Evet, merhabalar. Bu videoda da e, kaligrafi kalemlerini incelemeye devam ediyorum. E, burada da benim diğer kalemlerim var. Yani e, diğer Edding, hi-text kalemlerinden ayrı olarak kullandığım ve bazen gerçekten e, saatlerce beni başından kaldırmayan kalemler. E, burada aslında şu kalem türlerinden başlamam daha iyi olacak. Rotring'in aslında kalem e, serileri var. Art Pen serisi var. Yani Türkiye'de de vardır bu. Yurt dışında daha kolay ulaşım var. Daha ucuz, daha uygun. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Biraz pahalı. Ama açıkçası söylemek gerekirse yani bu kalemleri gördükten sonra diğer kalemlerle yazmayı yarı yarıya azalttım diyebiliriz. Bende hangi uçlar var? bir nokta dokuz, iki nokta yedi, sıfır nokta dokuz, B ve M modelleri var. Ee, bunun dediğim gibi üç milimetre, daha önce de bunu defalarca söyledim. üç milimetre yazmanın en zevkli olduğu kalem e, boyutudur. Yani benim için öyle. üç milimetrenin ucunu göstereyim size. Yani e, Rotring bu işi gerçekten başarıyor. Yani ucunun yumuşaklığı, e, renk akışkanlığı, mürekkep akışkanlığı şu an içerisinde var mı bilmiyorum mürekkebi. Yani kalem türü de böyle ve değiştirilebilir mürekkep hazneleri var. Çok rahat değiştirebiliyorsunuz. Biraz mürekkep azalmış. Şu an yaza yaza bu kalemin ucunu biraz eskittim. E, mürekkep akışında sıkıntılar yaşıyorum ama yani gerçekten evet. E, burada aslında ortaya fark şöyle çıkıyor. Normalde yazı yazarken aşağı doğru yazar, aşağı doğru yazmada sıkıntı yok. Her türlü kalem size rahatça kayıyor. Ama e, yukarı doğru veya ters yöne doğru kalemi çevirdiğinizde burada kalemin o e, pardon e, kağıdın e, yapısı gereği o ne derler ona, pamuk veya koton neyse artık adı. Yani o kalemin ucunu tutuyor. Diğer kalemlerde tık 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 yapıyor ve kalem e, mürekkep gerçekten şeye zarar veriyor. Yani o titreme hareketi yazıyı kötüleştiriyor, güzel göstermiyor. Ama bu Rotring'in ucu yani o kadar güzel yapmışlar ki yani aşağı doğru giderken ayrı bir kayıyor. Dönüp yukarı doğru çıkarken de herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Yani işin yani püf noktası buradan kaynaklanıyor. Yoksa çoğu kalem aslında aynısını yapıyor. Ama yani sağa gidin, sola gidin, sağa gidin, sola gidin, yukarı çıkın, aşağı inin. Hiç yani hiç bana mısın demiyor. Yani Rotring Yani imkanı olan Rotring'le başlayabilir. Rotring gerçekten bu işi yani gerçekten yapmış. Farklı yazı kalemleri var. Yani uçları var. Ya iki nokta yedi açıkçası büyük bir şey, büyük kağıtlara A Ü C falan bir şey yaptığım zaman kullandığım bir kalem. Ama kendim yazı, şiir veya o tür bir şeyler karalayacağım zaman sıfır nokta üç modeli var. Bu normal yazı kalemi gibi ama kesik uçlu ve yine dediğim gibi yukarı doğru herhangi bir e, ucu sertleşmedi, çatallaşmadığı için çok güzel iş görüyor. Ve gerçekten yani yazı yazmaktan zevk alıyorsunuz ki benim yazım kötüdür yani. Yani bu kalem size iyi yazdırmaya bile başlattırıyor yani. Ama e, bu şeyde hani kaligrafi biraz önceki aslında e, kalemlerin verdiği o dönüşleri çok muazzam hissetmiyorsunuz. Mesela yani şu kalemde beş milimetre ile giderken bir anda bir milimetreye düşüyorsunuz. Yani bunun o zevki var. Ancak yani bu sıfır nokta dokuz haliyle kalemin ucundan da kaynak, inceliğinden de kaynaklanması nedeniyle böyle tek tek harflerde e, sanatsal bir çalışma yapamayabilirsiniz ama yazı yazarken yani gerçekten sizi mutlu edecektir yani. Yani sıfır nokta dokuz modeli ve iki nokta yedi modeli sizin pek çok işinizi görecektir. İçine de hangi renk isterseniz onu ilave edebilirsiniz. Yani, e, sadece içindeki kartuşu çıkarıp bir şırınga vasıtasıyla içine mürekkep akıtabilirsiniz. Ben biraz özensiz açıp yaptığım için elim mürekkeplendi. Ki bu işin tadı bu zaten. Yani içine kırmızı, yeşil, mavi yapabilirsiniz veya birkaç rengi de <laughs> içine dahil edebilirsiniz. Ve pelikan veya normal Türkiye'deki piyasada hangi mürekkep varsa onu alıp kullanabilirsiniz. Yani bu iş gerçekten zevk veriyor. Yani bir de Rotring'le yaparsanız gerçekten mutlu olacaksınız. Diğer uçlar var aslında B, M. Bunlar da biraz önceki o Edding'in şey uçları gibi, e, tombul uçları gibi. Mürekkep var mı? Mürekkep bitmiş bunların. Bunlar da bir süredir yazmadım. B ucu. Evet, B ucu biraz daha ucu tombul. Yani bunda gerçekten güzel yazı yazanlar var. Ama benim çok yazım kötü olduğu için mesela ne bileyim ne yazalım.
Yani güzel yazı yazar, yazan arkadaşlar veya şiir yazan, böyle edebi metinlerle uğraşan arkadaşlar bu B'de mutlu edecektir. Ama B belki piyasadan kalkmış olabilir. Yeni serisinde yok. Ben bunları ikinci elden aldım. beş franka, on franka filan. Yani normalde sıfırı otuz otuz beş franka bulabiliyorsunuz. Ama ikinci elde de İsviçre'de, yani İsviçre'den ikinci elinin güçlü olduğundan önce vurgulamıştım. Bu da beş franga veya iki tanesini on beş franga almıştım. Evet, bir de benim ilk göz ağrılarımdan bir tanesi e, paralel pen. Yani altı milimetre. Yani gerçekten büyük bir kalem. Yani açıkçası tercih edin etmeyin bir şey de demeyeceğim. Çünkü paralel bu konuda güzel. Ucu metal ve akışkanlığı da güzel. Hmm, mürekkep bitmiş. Mürekkebini değiştirebiliyorsunuz. Ama altı milimetre gerçekten çok kalın. Yani çok fazla bir alanda uğraşmayacaksınız ve bu yani günlük hayatta çoğu zaman böyle altı milimetrelik yazılar yazmayacaksınız. Onun yerine yani paralel penin birkaç kalem türü var biliyorsunuz. üç nokta sekiz, iki nokta dört, bir buçuk. Yani bunun en çok tercih edilen iki nokta dört alabilirsiniz veya üç nokta sekiz. Yani dediğim gibi üç milimetre tam yazı kıvamıdır. iki nokta dört veya üç nokta sekiz ile çoğu işinizi halledersiniz. Benim elimdeki en kalın uçlu kalem bu. altı milimetre. Ve daha sonra e, değiştirilebilen uçlar var. Yani şöyle bir aslında tahta tutma yeri alıyorsunuz. Bu sadece ucu değiştirilebiliyor. Farklı uç çeşitleri var. Bunların da fotoğraflarını atarım size. Bir videomda da bu kalemlerden kullanmıştım. Şöyle farklı kalem uçları var. Mesela yine altı milimetrelik e, bir kalem ucum var. Diğer kalem uçları burada. Bunları internetten ikinci el veya sıfır e, kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Dediğim gibi sadece bir iki üç franga bir kalem tutucu alıyorsunuz. Bunları da ben beş franka veya altı franga aldığımı hatırlıyorum yani. Türkiye'de vardır illa bu işlerle uğraşanlar. Bunun tanesini ben kırtasiyede beş franga görmüştüm. Yani bu tür şeylerle ikinci elden alabilirsiniz. Farklı uçları denemek için. Bunlar da gerçekten zevk veriyor. İnşallah daha sonra devam ederiz.